Evet gençler, bir konu ilk soruda atom fiziğine doğru artık yavaş yavaş yaklaştık. İlk sorumuz temel haldeki hidrojen atomunun bazı enerji seviyelerini vermiş ve bu hidrojen atomuna enerjisi 68 elektrovolt olan ne yolluyormuşum? Foton. Ha, bak şimdi elektron olsa olay farklıydı, foton olsaydı farklıydı. Elektron her enerji düzeyinde uyarılmayı gerçekleştirirken foton tam sayı değerlerinde bir uyarılma yapabiliyordu. İyonlaştırma olayında da yörüngeden kopartıp foton haline getiriyordum. Ben buraya 68 elektrovoltluk foton yolladım ve burada 68 elektrovoltluk bir enerji seviyesi yok. O zaman yolladığım foton direkt elektron bulutunun içerisinden geçerek hiçbirini iyonlaştırmadan gidecek. Kaç tane hidrojen atomunu iyonlaştırabilir? Sadece kendisi iyonlaşacağı için burada vereceğim cevap 1. Fakat buraya elektron yollamış olsaydım 68 elektrovoltluk şu enerji 13.6'ya 5 kere çarpabilirdi. Bu 5 kere çarpmanın sonucunda 5 elektronu iyonlaştırıp koparabilirdi. Burada soru foton değil elektron olsaydı cevabım 5 olacaktı. Foton yolladığın için sadece kendisi bu işlemi gerçekleştiriyor. Evet ve ikinci sorumuz bir Bohr atom modelinde uyarılma karşılığındaki açısal momentumdaki değişimde açısal momentumdaki değişim yani delta L dediğinde son eksi L son eksi L ilk kadar diyeceğiz buna. Ve açısal momentumdaki değişim L eşittir N çarpı H bölü 2pi'nin tam katları kadar oluyor. Bu bilgilendirmeydi. Sadece Bohr atom modeline göre atomunun elektronun 3. Bohr yörüngesinden 2 kere uyarıyorsun. Yani sen diyorsun ki bunu 3'ten 2'ye düşür, sonra 2'den de 1'e düşürerek temel hale getir. Yani ilk uyarılmadan geri dönüşün 3'ten 2'ye, yani yörünge değişimin bir tane, yani bir tane H bölü 2pi kadarlık değişim yaşadın, azaldın. Sonra 2'den 1'e geçişte yine 2'den 1'e geçtiği için yine bir tane, yine 1 çarpı H bölü 2pi. Ben L1'in L2 oranını ya da L2'nin L1 oranını arıyorsam cevaba 1 diyeceğim. Ama mesela n eşittir 3'ten n eşittir 1'e geçseydi 3'ten 1 olduğu için 2 tane H bölü 2pi değişime yaşamış, değişime uğramış diyebilirdim.